Oğlum. Ana! Batuhan öldü.
X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you.
Tüm herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal ve bugün sizlerle Minecraft'ta, Famılycraft'ta 10. bölüm ve 3. sezonda beraberiz efendim. Arkadaşlar normalde bu bölümde mod paketini verecektim ama bir önceki videoya yaklaşık 1500 beğeni falan gelmedi. Zaten öyle istemişim. Zaten 9. bölüm değil de 8. bölümde yaptığım ankette de 20. bölümde gelsin mod paketi demişti. Ama ben ek olarak 10. bölümde de vermeyi planlıyordum ama yani pek istek olmadığını fark ettim. O yüzden arkadaşlar 20. bölümde vermeye karar verdim. Çünkü bir önceki videoda demiştim şu kadar beğeni gelirse eğer istek olursa vereceğim dedim. O kadar istek gelmediğine göre bu bölümde değil, ondan sonra 20. bölümde paylaşmayı planlıyorum efendim. Ve şimdi videoya başlayalım bakalım neler yapacağız. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. Kafama göre takılacağız bakalım. Sadece bir tane yorumda şey görmüştüm. Abi arkadaşların çocukların ata bindir diye. Onu görmüştüm. Şimdi onu bir deneriz. Hiç denemedim şimdiye kadar hiç. Akşam olmuş bu arada, bir uyuyalım. Bizim karı burada yeni yemek pişiriyor. Karıcığım benim, sen yemek pişirmişsen ne yapacağız biz ya? Aç kalacağız. Dur dur. Ben sana şunları vereyim de. Hı. Abi bütün kömürleri tüketmiş. Uyuyalım biz. Çocuğumuz yok mu yeni? Aa, hemen yeni çocuk yapalım. <laughs> Uyu uyu uyu. Heh, sabah olsun da yeni bir çocuk yapalım efendim. Karıcığım. Kraliçe Jale. Bebek yap. Artık bir erkek olsun ya, kız oluyor. Bak yine kız çıktı. Sürekli kız oluyor ya. Kaç tane arka arkaya 5 tane var kızımız oldu herhalde. Neyse hemen bir şeye bakalım. Sizin yaptığınız isteklere bakalım bir arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. Abi erkek çocuğun olursa adını Kaan, kız olursa Duru koyar mısın? Uykulu oyuncu ismi bir arkadaşımız. Kızımızın ismini Duru koyuyoruz efendim. Duru. Evet, kız olduğu için Duru koyduk. Erkek olursa Kaan koyacak. Ama Kaan çok koydum herhalde. Kaan koymazdım herhalde, bilmiyorum. Çünkü Kaan bir sürü koyduk. Tamam, kızımız büyüyor dursun. Ondan sonra biz şimdiki çocuklarımızı bir ata bindirmeye çalışacağız. Şu kapıyı da açarız birazdan. Yumurtladım mı lan? Hangi çocuğumuzu bindirelim bakalım. Şunu ben bir yine ava yollayayım Emir'i. Emir vallahi tam avcı oldu ya işler. Avlanmaya gitti oğlum benim. Şimdiki Batuhan oğlum sen nasılsın? Hadi Batuhan'ı ata bindirelim. Batuhan neredesin? Gel Batuhan, takip et beni. Tavuk. Bu tavuk da aha yumurtladı la. Pırt diye ses çıktı. Pırt diye ses çıktı. Yumurta nerede? Allah Allah. Ben mi öldürdüm ya? Bilmiyorum. Neyse. Şimdi şöyle gidelim. Bizim Recep ne yapıyor bakalım. Recep abiye bakalım bir. Burada değildir acaba, nerede? Neyse. Şimdi onlarla işimiz yok. Şu kapıyı açalım bir dakika. Ha, tamam. Bizim damat ne yapıyor bakayım? Damat balık tutmaya devam ediyor mu? Aferin damat. Adam olacaksın.
Özel envanterine bakayım. Lan baksana hiçbir şey tutmamışsın daha. Gel oğlum seni ata bindireceğiz. Gel bakayım. Acaba bana binebilecek mi? Bizim o... Abi suya düştü herhalde. Ha gelmiş. Oğlum gel ata. Ata bin oğlum. At sür. Aha sürüyor la. Vallahi sürüyor. Beni mi takip ediyor? Aynen. Böyle mesela arkadaşlar bir yerden bir yere taşınırken... Aha Recep abi ne yapıyor? Şu Recep abiyle konuşalım. Bakın bizim olan da bizi takip ediyor. Etkileşim. Konuşayım bakayım. Tamamen katılıyorum. Ah. Burada kimler varmış? Merhaba abi kafa. Adamsın Recep abi. Sana şaka yapayım mı? Gerçekten de bazı şakaları iyi biliyoruz. Tabii oğlum. Tabii oğlum. Abi bizim uşağa bak ya. Ne güzel ata biniyor. Şimdi attan da sindiriyoruz mu? Ha in. Ben bunu böyleyken şey olabiliyor mu acaba? Avlanmaya falan. Atla birlikte mi gidiyor o zaman? Şimdi bizim olan küçük ya. Ölür mü ölür. Daha tam bilmedi. İn bakayım. Adamsı. Bir dakika. Takip et dediğim için mi acaba beni takip etti? Gel bakayım bir. At sür. Takip etme. Bakın kafasına göre mi takılacak? Aynen. Takip etme dediğim zaman kafasına göre takılıyor. Hadi bakalım. Bizim şey nerede? Bu kim? Ümit. Oğlum ha, Ümit. Bu henüz daha büyümemiş herhalde ya. Aynen daha büyümemiş herhalde. Sen de şey olayalım. Avlanmadan evcilleştirme yolla. Bir dakika neyin var envanterinde? Şeyin yok. O zaman ben buna buğday mı vereyim? Yeterince bence şeyimiz... Oo şey var orada. Yeterince bizim şeyimiz var. İneğimiz var. Ne yapsam ki ya? Ne versem? Burada mıydı buğdaylar? Yok burada değildi be. Şuradaydı. Neyse biraz daha inek getirsin bakalım. İnek olması bizim için iyi çünkü inekten süt falan yaparız. Yani lazımdır. İnek, et met her şekilde yararlanırız inekten. Evcilleştir hadi bakalım. Bizim olan gitti. Bizim kız ne yapayım? Melike. Melike kız. Oynayayım bakayım. Hiç kazanmamayız. Aa kız bize küstü. Şu an neşeliymiş. Konuşayım bakayım. Ana. Şaka yapayım. Abo 57'ye kadar düştü. Ağladı falan. Neyse kızımız şu an aramız biraz kötü. Kızımız şu an sinirli. Şu an kızımızla konuşmaya değmez. Hediye alalım bakalım. Abi taş falan veriyor. Bırak ya. Saçma sapan şeyleri veriyorlar. Sinir oluyor. Bakayım sen ne vereceksin? Burada taş verdi. Şu ineği keselim ya. Eti lazım olur. Karımıza veririz pişirir. Şöyle şöyle gidelim bakalım. Bizim şurada şey var. Bir şeyler var. At. At. Aa bizim köpek neydi bu? Çiko muydu? Şu at ne yapıyor burada? At geber. 2 yıldır burada bu at ya. Çiko. Oğlum Çiko. Abi Çiko. Çiko çık buradan. Çiko oğlum. Gel bil bil. Çiko. Abi Çiko'ya bak ya. Tam Çiko ya. Bir tane Hachiko mu öyle film vardı. Köpek falan sahibini falan bekliyordu. Aynı ondaki köpeğe benziyor. Hachiko'ydu herhalde filmin ismi. Tam hatırlayamadım valla. Bizim şeye bakalım ya. Bizim tarlaya falan bakalım. Bir şuradan gidelim. Dur 2 dakika. Hemen şuradan hop. Bak kapıya bak. Of. Jigs kapı. Hemen kapı da normalde kafamıza çarptı ama neyse. <laughs> Bu bizim burada şeker kamış da varmış. Dur şunları da şey yapayım da. Pasta yapımında kullanırız. Hı. Şunları alayım ben. Pasta yapımında lazım oluyor ya.
Şunu şöyle hop. Tamam. Onlar orada oluşa dursun arkadaşlar. Ben şimdi bir bizim şuradaki şey tarlasına falan neydi? Tarlaya bir de tavuklara bakacağız. Bizim karının ana maden çıktı lan alttan. Bizim karının oraya şey yapmam lazım. Yani bizim karıda şey yok. Neydi? Kömürü kalmadı karının. Şuraya kapatayım ben şurayı da. Ha. Karımızın kömürü yok. O yüzden <clears throat> kömürü getireceğiz karımıza ve bizim tavuk köyü burada, tavuk köyü diyorum ya. Abi tavuklar niye yumurtlamıyor? Tavuklar yumurtlaması için yanında olmam falan mı lazım acaba? Bilmiyorum ya, neyse. Takılsınlar burada onlar. Arada bunlardan keseriz çoğalırlarsa. Neyse. Şimdi efendim bakalım bizim tarlaya. Oo, tarla büyüyor. Tamam. Şu tarladan biraz buğdayları toplayalım. Çünkü buğdayları inek evcilleştirmede kullanıyoruz. Aha, ay bir tane fazladan şey kırdım. O tam oluyordu az daha. Aslında havuçları da versem havuçlarla da şey yapar herhalde. Domuz evcilleştirir gibime geliyor. Çünkü domuzlar domuzlar havuca geliyor. Ay, konuşamadım. Havuç havuç diye kaldı. Domuzlar havuca geliyordu. Şunları toplayalım bakalım. Yani biraz da geçip kayıp et yemekte de olmaz yani. Hep balık balık balık. İnsan kusar bir müddet sonra. Yani bunlardan şey mi yapsam ben? Altın havuç mu yapsam ki? Altın havuç nasıl yapılıyordu ya? Onlardan yaparım olmasa altın havuç bir de bayağı uzun götürüyor ya. Altın havuç yapabilirim. Baksana izle. 20 tane havucum olmuş. Bir altın havucu deneyelim bakalım olacak mı? Abi ben şuraya yine kapı yapmayı unuttum ya. Vallahi çok sıkıntı verici bir durum. Tam şuraya aslında böyle bırakıvereceğim de. Gönlüm el vermiyor. Buradan çok zombi geliyor. Şimdi efendim bizim çocuk attan inmiş bakıyoruz. Çünkü atta yok. Yok hayır atta. Oğlum atta ne yapıyorsun bakayım sen ya? Bu atı sürüyor bak. Adamı ya. Aferin öğren, iyice öğren. Bizim karı burada milletle sohbet ediyor. Şimdi ben ne yapacaktım? Heh, altın havuç. Altınımız neredeydi? Şuradaydı. Şuradan mesela şunu bir alayım mesela. Dur şunlar aslında hepsini blok yapayım mı? Blok yaparsam daha iyi olur. Daha az yer kaplar. Şu şekil. Heh. Şunu da şöyle. Hop tamam. Artık daha az yer kaplar sanırsam ya. Şunu da şöyle alayım. Tamam. Oh be. Vallahi rahatladım gibi hissettim birden kendimi. Şunu alayım. Oh. Vallahi nedense rahatladım. Şimdi dur bir dakika. Heh, aldım. Bir tanesini açayım şuraya. Tamam. Şimdi şunları bir koyalım. Blok olarak koyarsak arkadaşlar daha az yer kaplıyor gördüğünüz üzere. Şimdi havuç nasıl yapılıyor? Bir tane deneyeceğim şimdi. Acaba bununla mı yapılıyordu? Yok. O zaman parçalarıyla yapılıyordu.
Şöyle yapayım bakalım. 9 ayırdım. Şu şekilde bir deneyelim bakalım. Aynen bu şekilde yapılıyor. 20 tane, tamam mı? 20 tane nasıl yapabiliriz? Bir tanesinden 9 tane çıkıyorsa 9 tane çıkıyorsa 10 tanesinden 90 tane çıkar. Bana 20 tane gerektiği için 180 tane, neyse şu kadarını yapalım bir. Şöyle 8 13 kaldı, 7 tane. 6 tane kaldı. Neyse bunları da sonra yaparız. Altın havuçlarımızı artık yeriz arkadaşlar. Çünkü altın havuç bayağı uzun süre durduruyordu. Emir avcılıkta 10 seviyeye ulaştı. Artık avlanırken ölme tehlikeleri yok. Oo iyi. Artık Emir ölmeyecek arkadaşlar. Sürekli avlamaya yollayabiliriz. Şimdi ben ne yapacaktım? Yani şimdi şuraya şunları bırakalım. Altın parçasını da şuraya şu gereksiz şey saçma şeyleri yine yerine atalım. Kömürü karımıza vereceğiz. Tohumu koyalım buraya. Deriyi koyalım. Çürük eti koyalım. Tamam. Başka şimdi buraya ne koyabiliriz? Altın havuç yanında dursun. Yeriz. Buğdayları koyalım. Şunu da karımıza vereceğiz. Şu etleri koyalım. Tamam. Kız evlat Esma bir yetişkine büyümüştü. Ha, Esma artık büyüdü arkadaşlar. Bu arada kızımız da büyümeye hazır oldu. Neydi kızımızın adı? Neydi yeni yaptığımız kızımızın adı? Unuttum ya. Dur bir dakika. Duru, evet Duru. Kız Meryem. Ne yapıyorsun kız? Duygusal biriymiş. Konuşayım. Senin dünyanın en iyi babasını babacığım. Hayır, tüm evrenin. Oy canım kızım benim. Şimdi bizim karı nerede? Karıya yemek vereceğiz. Sonra çocuğumuzu büyüteceğiz. Şimdi. Bizim Emir'i bir daha yollayalım. Bakalım bir sürü et getirmiştir şimdi. Allah Allah bilir, bakayım hop. İş Emir abisine oğlum sen muhteşem oldun. Koş. Artık ne de olsa ölmüyor. Sabah akşam <laughs> Emir'i yollayacağım abi. Emir bizim avcumuz oldu. Esma'yı evlendirmiştik en son. Aha, koyun getirmiş. Bak bu sefer de koyun getirmiş. Bak bak koyun getirmiş. 2 tane inek getirmiş. Ümit neredesin oğlum? Ümit oğlum aferin be sana. Esma kız. Yetişkin olmuşsun. Aha bizim şu Kayu'ydu bunun ismini. Arkadaşlar Kayu ismini beğenmemişsiniz genelde. Bu videonun altına Recep abinin oğlunun ismini yazın. Ne isterseniz onu koyacağım. Burada ismi yeni değişmiş, kendiliğinden eski haline gelmiş. Bu çocuğun ismini siz bileceksiniz arkadaşlar. Ketoşu oğlumuzun. İşler savaş değil. Ay avlanma yapacağım, hala savaş yapıyorum. Avlanma, evcilleştir. Bakın ne getirecek. <clears throat> Şimdi şu getirdiği aslında koyunlara şu an benim gereğim yok. Zaten bizim diğer olan avlanırken bir sürü koyun şey getiriyor. Ay koyun öldürecektim. İnek öldürdüm. Şunları öldüreyim. Gerekiyor zaten şu an bunlara. Mesela ben bunlar için daha düzgün bir tarla mı yapsam şuraya bir yere ya? Şuraya şöyle bir nedense şöyle yünleri koyasım geldi. Yünden bir tarla mı yapsam şuraya? Nasıl olur acaba? Abi köpek balıklarına bakar mısın? Şimdiki. Bizim olan da burada at sürüp bakayım. Senin mesela şey olayım. Envanterinde bir şey var mı Batuhan bakayım? Envanterde boş ki. O zaman sen hadi avlamaya yollayalım mı Batuhan'ı?
Al lan bakayım hadi. Ana atla gidecek sanıyordum. Atla gitmedi. Neyse bakalım. İnşallah ölmez. Atla gider diye güvenmiştim aslında biraz ya. Bizim bakalım damada ne yapıyor? Damat ne yapıyor bakayım? Balık tuttun mu? Envanter. 3 tane mi tuttun daha? Git kızım sana biraz öğretsin. Manyak. Aa, baksana şu kızımızın tuttukları hala duruyor burada ya. Ben bunları alayım karımıza veririz değil mi? Piştiririz ona. Karıcığım. Karıcığım neredesin? Karıcığım. Aha şurada. Recep abi. Kütüphaneciyle konuşuyoruz. Abi Recep abi bu çok kısa ya. Baksanıza şuna. Adamın iki katıyım resmen. Gerçekten olsa adam benim iki katım olması lazım. Kız. Gizem ne yapıyorsun bakayım? Gizem'le konuşayım bakayım. Dikkat ederim. Oynayayım bakayım. İyi kazanacağım diye falan de güzel. Biraz daha gelişti aramız. Şimdi şunları bırakalım karımıza. Of. Buradan ne yemek çıkacak be. Şunları vereyim. Ben bu karıya biraz daha şey vermem lazım. Karıcığım beni takip eder misin? Karımıza şimdi yemek pişireceğiz. Ondan sonra çocuğumuzu bitiriyoruz. Sonra bir tane daha çocuk yapabiliriz belki, bilmiyorum. <clears throat> Belki böyle iki tane çocuk yaparak rekor kıralım. 3-5 çocuk yapalım. Bu bölümde 5 çocuk yapalım, rekor kıralım falan diyormuşum. Şimdi yemek pişir. Tamam mı karıcığım? Tamam sen onları pişir. Çocuğu ne yaptı bu? Çocuğu şuraya gitti, çocuğu koydu geldi herhalde. Kıza, kraliçe kıza Meryem yay babacığım. Babacığım. Ha yey babacığım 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 diye herhalde, anlamadım. Şimdi ben ne yapacaktım karımıza kömür verecektim. Kömürler neredeydi? Oo 58 tane varmış. Aslında ben milletin hediyelerini toplayıp biraz kömür falan verseler aslında hepsini karımıza versek iyi olur. Çünkü karımıza kömür bayağı lazım oluyor. Ha burada bebeğimiz büyümeye hazırdı. Bebeğimizi alalım şöyle hop. Sonra bebeğimizi şuraya bir büyütelim. Bakalım nasıl bir kızımız olacak. Baksana abi iki tane oğlum. Abi kız yerleri doldu baksanıza. Esma'da gitmesi aslında kızımıza yer kalmamıştı. Baksana şuna. Full kız lan, şuna bak. Vallahi full kız oldu. İki tane oğlumuz var. Yok 3 tane. Batuhan, Emir ve Ümit. 7 kaç tane çocuğumuz var lan bizim? 1, 2, 3, 4. 3 oğlan 7. Bir tane kız 8. Bir de elimizdeki 9 tane çocuğumuz var. Ve kız. Duru. Kızım. Nasıl bir şeysin bakayım sen? Tamam artık bu. Anam dur bir dakika. Kızım gel buraya bakayım. Sen buraya dur. Heh. Dur bakayım bir gel kızım gel. Heh. Heh tamam. Şimdi duracağım. Kızcığım. Ama şimdi bu yatak Esma'ya ait. Acaba artık burada uyuyabiliyor mu? Onu merak ettim bak. Onu da bir ayarlarız bakalım. Etkileşim bir konuşayım bakayım. Bir dahaki sefere gerçekten gitmeyi istiyorum lütfen. O iyi biraz yükseldi. Oynayayım bakayım. Benim oynamanı severim babacığım. Tamam kızımız iyi birine benziyor. Şimdi acıkmışız, hemen bir altın avucumuzu yiyelim. Oh mis gibi doyurtun bizi. At yumurta. Tamam yumurta da iyi oldu. <clears throat> Yakında bizim Esma'nın çocuğunu yaparız. Yakında Esma'mız doğru şey yapar. Doğru diyordum. Yani çocuk yapar diyelim şimdi kardeşim. Çocuğumuzu doğurma demek ayıp. 5 tane de yumurtamız olmuş. Bir ara hiç yumurtamız yoktu ya, çok iyi oldu bu. Hemen bizim karıyla bir çocuk yapalım biz.
İş yaparken acaba çünkü yapabiliyor muyuz? <laughs> Evet yapabiliyoruz. Hadi bakayım. Oy oy oy. Hop. Bir, abi yine kız yeter. İçimde şu kız oldu. Full kız evladımız oldu. Az erkek olsun da biraz çalışmaya falan yollayalım diye istiyorum ama neyse yani sorun yok. Mesela kızları da yollayabiliriz de ne bileyim içime el vermiyor. Abi oğlun olursa adını Okan, kızın olursa adını Pınar koyar mısın lütfen abi diyen arkadaşımız Hasan Alsaç isimli arkadaşımızın isteğini yapıyoruz ve adını Pınar koyuyoruz. Şimdi Pınar. Yorum aşağıda gördüğünüz zaten siz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Onu her zaman söylüyorum. Siz de yazmayı unutmayın. Artık biliyorsunuz zaten. Tamam bizim bakalım neler pişirmiş ya karımız. 50 tane balık pişirmiş şimdiden. Abi bu kızımız olmasa biz ne yapardık? Aslında bir tane kızımız da yine balıkçılaştırayım ya. Bizim bu damattan hayır geleceği yok baksanıza. Mal mal 2 saatte bir tane abi şu yumurtaları balıklara bakar mısınız? Bak bunlar kızımızdan. Bu oğlumuzdan. Bak şunlar kızımızdan. Sonra şunlar oğlumuzdan. Çok iyi ya. Vallahi bayağı bir çocuklardan yararlanıyoruz. <laughs> İyi oluyor bizim için. Bakalım bir milletten şey almaya çalışalım. Kömür. Bakayım sen ne vereceksin? Kömür ver kömür. Ya abi, iyi. Benim şeyim yoktu herhalde. Neydi onun adı? Ha, kazma vermiş. Yok balta vermiş tamam. Baltam yoktu herhalde benim. İyi oldu. Hediye bakayım hop. İyi bakalım bu da güzel bir şey. Sen ne vereceksin? Chest plate elmas. Bakalım sen ne vereceksin? Sen de bundan verdin. Sen ne vereceksin? Sen vermişsin. Dur sen ne vereceksin? O iki kaç tane? 4 tane emerald tamam. Yeterli. Burada şey var. Bir tane örümcek öldürmüşler. Bizim Chico nerede ya Chico? Chico oğlum ne yapıyor burada? Bizim köyün köpeği ya Chico. Ha bu arada arkadaşlar bana köpek önerirsiniz. Kendi köpeğimizi yapacağım arkadaşlar. Evin önüne koyarız. Onu size önerin ya da dışarıdan bulayım. Onu bilemedim şimdi. Ama dışarıda bulmak için denedim arkadaşlar. Bir türlü bulamamıştım. Şimdi arkadaşlar bunu niye süper kahraman şey giydim onu gösterecektim. Şu üstümün tam uyumlu olduğu için onu giydim. Yoksa onu giymeyecektim. O da şeyden çıktı zaten ya. Aa bir tane daha baltamız var. Nasıl alayım ben bunu çocuklara veririm. Çocuklara oduncu yaparız. Abi ben bir de odun yeri yapayım değil mi? Tamam. Ağaç. Bu bölümde arkadaşlar bir de şey yapacağım şimdi. Bizim şehrin dış tarafına obsidyen verdi tam bu da. Ağaç fidanlığı gibi bir yere yapacağım. Şunu alayım bari ya. Almış mıyım? Almışım. Şunun odası camını kıralım, bir şey olmaz. Ne verdi acaba? Keşke niye kırdıysam camını. Sen ne vereceksin? Sen vermişsin. Bizim kız ne yapıyor bakalım? Bizim kıza bakalım bir uyuyor mu diye. Bizim kız şurada. Vay be, kızımız da evlendi. Damat bizim çalışıyor herhalde. Lan Ümit. Oğlum. Ne yapıyorsun bu? <laughs> Oğlum. Ana! Batuhan öldü. Ya abi ben biliyordum çocuğu küçükken yollamayalım diye düşünüyordum ya. Batuhan öldü ya.
Ha, Batuhan öldü ya. Mezarlık yapmamız lazım. Abi Batuhan öldü ya. Tüh. Kaçıncı bölüm? 11. bölüm. Batuhan kaçıncı bölümde acaba? Arkadaşlar Batuhan'ın kaçıncı bölümde doğduğunu yazan ilk kişiye şey yapacağım. Çocuğun istediği çocuğun ismini koyacağım. Anam bismillah Creeper. Evet, arada böyle bir yarışma da yapsam güzel olur herhalde değil mi? Allah. Batuhan'ın hangi bölümde doğduğunu yazan ilk kişi arkadaşlar şey yapacağım. Onun istediği ilk kişi... Anam! Bismillahirrahmanirrahim. Onun istediği bir tane çocuğun ismini koyacağım. Yorumlarda bekliyorum. Şimdi onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu da mesela videonun tam hepsini izleyenler mesela bunu kesinlikle kaçırmayacaktır. Ama mesela videonun ilk başını izleyip bırakanlar bunları kaçıracak bu dediğim şeyi. Ana burada kapı varmış. Açık kalmış lan. Ben şimdi bizim oğlana Batuhan'a bir tane yer ayarlayalım. Aslında ben burayı mezarlık olarak tam ayarlayacaktım ya. Ben burayı üşendiydim vallahi. Dur bakayım. Abi oha. Hop. Abi Batuhan'ı keşke yollamasaydık. Niye yolladık ya tüh. Oğlumuz ne güzel ata binip duruyordu. La biz, bu nasıl bir şey ya? Abi hiç kaçırmıyor. Sen ne şerefsiz bir şeysin öyle. Dur bir dakika şunları elimle kırayım yani değil mi? Ya da su, ama suyla falan uğraşamayacağım şimdi. Su alıp gelesiye kadar zaten ben bunu kırarım. Vallahu Ekber. Uf ne çaktım be. Tam kafasına koydum ya. Acaba burası yeter mi bana ya? Ya da bir kat kırsam mı? Bir kat kıralım mı şöyle? Ben bunu zaten video dışında yaparım da. Aynen video dışında ben buraya arkadaşlar bir kat kıralım. Batuhan 11. bölümde öldü arkadaşlar. Batuhan'ın ilk doğduğu bölümü söylerseniz arkadaşlar o söyleyen kişiye arkadaşlar şey yapacağım. Neydi? İstediği çocuğun ismini koyacağım. Kendi istediği ismi koyacağım. Çocuğumuza, karımıza, Recep İvedik'in çocuğuna falan. Karımızı değiştirmem şu anlık zaten de. Recep İvedik'in çocuğuna falan istediği ismi yazacağız. Bu ne lan, şurada bir şey var. Örümcekmiş. Pis, pis, pis. Ben bu bölümde ne yapacaktım? Bir de odunculuk yapacaktım değil mi? Odun şeylerimi. Evet. Ağaç yerimizi yapacaktım. Bizim çukaburlarda takılıyor. Burayı koruyor. Nerede şimdi oralar? Abi bizim Batuhan öldü. Üzüldüm ya. Bizim çocuk öldü ya. 3 tane oğlumuz vardı. Bir tanesi daha öldü. 2 tane oğlumuz kaldı. Bu ne? Ha bizim şey koydum şeydim. Ya koşamıyormuş. Lan muhafızlar falan. Anam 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 anam. Anam o nasıl bir şey lan? Oğlum Creeper içeri girmiş. Patlamadan yürüye yürüye çıktı şuradan. Bir de vurdum yanlışlıkla var ya, elime yanlışlıkla F1'e falan bastı korkudan. Abi kapıyı açık bırakınca da böyle geceler insanlar giriyor ya muhafızlar. Hadi muhafızlar girer, sıkıntı yok, muhafızlar sorun değil de. Creeper girdi kaçtı bir şey yaptı, ne oldu hiçbir şey anlamadım ya. Suya falan atlamış baksanıza. Neyse. Ne diyor? Chico has been... Chico evine mi döndü? Yani bir şey değil herhalde. Vallahi anlayamadım. 20 tane balık tutmuş yeterli. Bu ne yapıyor bu Creeper? Çok garip bir Creeper. Geber! Geber! Allah bismillah az daha patlıyordu lan. Vallahi şuraları falan fırkıracaktı. Şimdi biz şimdi ne yapacaktım ben? Odun için yer ayarlayacaktım. Şu gereksiz eşyalarımızı bir boşaltalım. Abi çok fazla gereksiz eşyamız var. Şuna bakar mısın?
Şunları koyalım bir. Çocuklarımızı falan giydiririz bir müddet sonra. Geldim arkadaşlar. Az önce şey oldu. Bir dakika video kapatmak zorunda kaldım. Şuraya koyalım bir. Şunu alayım. Şunu da alayım. Şunu da koy. Şunu da koy. Arkadaşlar videoda baktım bu arada, videoyu kapatmak zorunda kalmışken tam 21 dakika 22 dakika falan olmuş. O yüzden bölüm bitireceğim şimdilik. Bir sonraki bölümde arkadaşlar mezarlığı yapmış bulunuruz. Ondan sonra odunları falan keserim. Bizim kardeşi yeni balıkları da verelim şöyle iyice pişirsin. Bu çocuğumuz da henüz büyümedi herhalde. Neyse arkadaşlar, benden bu bölüm bu kadar, kafamızın tam sağına ok yemişiz. Benden bu bölüm... Ay konuşamadım. Benden bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere efendim. Esen kalın, hoşça kalın. Bay bay.